Bir korku oyunu düşünün, hem trajikomik bir hikayesi olacak hem de korkunç bir oyun olacak. Yapımcısı bir süre sonra oyunu bırakacak, başka yapımcı alacak. Oyun en iyi indie korku oyunlarından biri olacak. Hem de en toksik kitlelerden birine sahip olacak. Evet, bu oyun Five Nights at Freddy's. Scott Cawthon'ın bu projedeki serüveni, FNAF'ın işleyişi, ilerleyişi, yükselişi ve düşüşü. Kanala abone olmayı ve videoyu beğeni bırakmayı unutmayın. 200.000 abonede özel yayın açacağım ve kutlama yapacağız. 8.000 beğeni bekliyorum bu videoya. Discord sunucuma da gelirseniz çok mutlu olurum. Orada da 10.000 kişiye çok az kaldı. Five Nights at Freddy's teorilerinizi paylaşmak için gelebilirsiniz. Her neyse, videoya geçelim. Scott Cawthon, Five Nights at Freddy's projesine girmeden önceki serüvenini kısaca anlatırsak. Scott bir sürü oyun geliştiriyor ve insanlar tarafından beğenilmiyor. Modellerin çok korkunç olduğuna dair eleştiriler, küfürler, ağır sözler geliyor Scott Cawthon'a. Scott oyun geliştirmeyi bırakıyor ama hala kafasında bu işleri bırakmıyor. İnsanların eleştirisinden sonra kendi bir ders çıkarıp şu kafaya giriyor. Ulan bana modeller korkunç diyorlar, o zaman ben de korku oyunu yapayım. Bu şekilde Five Nights at Freddy's doğuyor. Peki bu Five Nights at Freddy's neyi başardı? Neyi başardı şu anda bile az çok ünlü olan bir oyun? Neyi doğru yaptı? Five Nights at Freddy's 1. Piyasaya sürülme tarihi 8 Ağustos 2014. Scott zamanın neredeyse en iyisini yaparak bağımsız, click and point bir korku oyunu çıkardı. Bu oyunun adı Five Nights at Freddy's'ti. Animatroniklerin olduğu pizzacıda 5 gece geçirmek oyunun temel amacıydı. Animatronikleri tasarlarken özenerek tasarladığı belli olabiliyordu Scott'ın. Hatta aralarından bir tanesi rüyalarına bile giriyordu. Bu oyun çıktıktan sonra ilk vurgun YouTuber'lar ile oldu. Yummy Mash adında tanınan bir içerik üreticisi Five Nights at Freddy's 1'i oynayıp videosunu çekti ve YouTube'a attı. İnsanlar bunu gördü, bu videoyu sevdi, bu videodaki oyunu çok sevdi ve Markiplier önerdi. İki büyük kanalın Five Nights at Freddy's adında bir video çekmesi Five Nights at Freddy's'e küçük de olsa bir kitle topladı. Birinci bölüm, ikinci bölüm derken aynı yılda Five Nights at Freddy's 2 piyasaya sürüldü. Five Nights at Freddy's 2. Piyasaya sürülme tarihi 11 Kasım 2014. Five Nights at Freddy's sevilmeye başlandı. YouTube'da her YouTuber'ın ağzında, her çocuğun ağzındaydı bu oyun. Aynı yıl içerisinde serinin devamı da gelmişti ve insanlar buna çok sevinmişti. Yabancı kesimde bu oyun ünlüydü ve Türk kesimde de gerçekten ünlüydü. Hatta mobile falan gelmişti Five Nights at Freddy's ve benim de Five Nights at Freddy's'i görme anım bu yani. Bu iki oyun çıktığında daha toksik kitle başlamamıştı. Her zamanki gibi Markiplier'ından diğerlerine hepsi bu oyunun videosunu çekmeye başlamıştı. Yeni bir oyun, yeni bir içerik. Oyunun satışları tavandaydı. Scott istediğini almıştı. Oyun geliştirmek istiyordu fakat insanlar kötü eleştirilere maruz bırakıyordu. En sonunda çıkardığı bu oyun onun için bir mucize oldu. Scott bu oyuna doğru düzgün bir hikaye yazması gerektiğini düşündü ve uzun düşüncelere daldı.
Five Nights at Freddy's 3. Piyasaya sürülme tarihi 2 Mart 2015. Five Nights at Freddy's serisinin oluşma hikayesini biliyorsunuz. Maruz kaldığı ağır eleştiriler sayesinde modellerinin korkunç olduğunu öğreniyor ve bir korku serisi yapıyor. Peki bu hikayedeki temel nokta ne? Chuck E. Cheese olayı. Bu noktada teorisyenler araya giriyor. Chuck E. Cheese olayı maskotların olduğu bir pizzacıda geçen bir cinayet olayıydı. MatPat yani Game Theory bununla alakalı içerikler üretmeye başlamıştı. Aslında şöyle düşünmek lazım. Eğer Markiplier, Game Theory ya da başka büyük kanallar Five Nights at Freddy's'i çekmeseydi ne Five Nights at Freddy's şu anda olduğu kadar popüler olurdu ne de o kanallar şu anki kadar popüler olurdu. Hatta Markiplier'ın en çok izlenen oyun videosu Five Nights at Freddy's. İşin aslına gelirsek Five Nights at Freddy's 3 çıkmasıyla yine oyuncular sevindi ve oyunları oynadılar. Birçok oyuncu bu oyunu beğenmemiş çünkü jumpscare'lar çok iyi değildi. Five Nights at Freddy's 4. Piyasaya sürülme tarihi 23 Temmuz 2015. Scott Cawthon kafayı yemiş gibiydi. Her yıl iki oyun çıkararak hem büyük bir kitle kazanıyor hem de büyük bir emek döküyordu. Fakat Five Nights at Freddy's 4 orijinal serinin sonuydu mu? Steam sayfasında Five Nights at Freddy's'in orijinal hikayesinin son bölümü yazıyordu. İnsanlar artık yeni bir Five Nights at Freddy's oyunu gelmeyeceğini anlamıştı ve çok üzülmüştü. Ama bir saniye durun. Yine burada YouTuber'lar araya giriyor. Game Theory bir videosunda Five Nights at Freddy's 4'ün son oyun olmadığını söylüyordu. Son bölüm olduğuna dair bir fotoğrafı aydınlattığımızda soru işareti görüyorduk. Ve fanlar şunu anlamıştı. Five Nights at Freddy's'in yeni korkunç bir oyunu gelecek. Five Nights at Freddy's World ve Five Nights at Freddy's Sister Location. Piyasaya sürülme tarihleri 21 Ocak, 7 Ekim 2016. Scott bir hata yaptı. İnsanlar korku dolu şeyler bekliyordu fakat bu oyun büyük bir hataydı. İnsanlar hiç sevmedi. Hatta Steam'de bile bulamazsınız bu oyunu. Scott bu olayların üstüne oyunu Steam'den kaldırıp Game Jolt'ta bedavaya sundu. İnsanlar korkunç şeyler beklerken oyuncağımsı çocuk oyunu tarzında yaratıklar görünce çok sinirlendi. Ve aynı yıl içerisinde bir oyun daha çıktı. Sister Location. Artık yerimizde oturmuyorduk. Havalandırmalardan geçiyorduk, yürüyebiliyorduk ve animatronikler konuşabiliyordu. Daha da fazlası. Fanlar yine sakinleşmişti bu sırada. Five Nights at Freddy's'in hikaye açısından 5, genel olarak 6. oyunuydu bu. Scott bu oyunu yetersiz bulmuştu ve bir yıl sonra 4 Aralık 2017 tarihinde Freddy Fazbear's Pizzeria Simulator adında bir oyun çıkardı. Fanlar seviniyordu ama toksik kitle oluşmuştu bile. Scott bu oyunu yani FFS bu oyunda yetersiz buldu ve bir yıl sonra yeni bir oyun çıkardı. 27 Haziran 2018 tarihinde Ultimate Custom Night oyunu piyasaya sürüldü. Sürekli sürekli oyun çıkıyor. Oyunlar uzuyor. Sunulan hikaye daha da kötüye sarıyor. Çünkü bilirsiniz, tadında bırakılması gerekir bazı şeyler ama batış dönemi asıl burada başlıyor. Steel Wool Studios, Scott'ın güvendiği bir firma. Five Nights at Freddy's hikaye açısından 8. oyununu yani Help Wanted'ı bu firma ile yapıyor. Bir VR oyunu. Oyun iyi kötü beğeniliyor.
Burada sıkıntı yok. Ama bu oyundan sonrası bozuk vermeye başlıyor. Şimdi biliyorsunuz ki Five Nights at Freddy's uzadıkça uzadı ve hikaye olarak da kötü bir hale sardı. Five Nights at Freddy's'in 9. oyununu çıkaracağını duyurdular. Bu sefer Security Breach'i Scott değil, Steel Wool geliştirecekti tamamen. Yayınlanan fragman sayesinde oyuna ağır eleştiriler yağmaya başladı. O sıralarda da Scott Five Nights at Freddy's'i geliştirmeyi bıraktı. Emekli olduğunu duyurdu. Oyun 2020'de çıkacak denildi, 2021 aksadı. Hatta az daha aksasaydı 2022'de çıkacaktı 2020'de duyurulan oyun. Zaten 2021'in sonunda çıktı. Neredeyse 2022. Fakat bu oyunu gerçekten sevmeyenler çok fazlaydı. Çünkü aşırı fazla sorunu vardı. Oyun bildiğim bozuktu. FNAF FNAF değildi. Bu tanıdığım FNAF olamazdı. Hikayenin bozmaya başlaması, oyunların bozmaya başlamasıyla Five Nights at Freddy's büyük bir düşüş döneminde şu anda. Son zamanlarda Scott'ın dönmesiyle alakalı haberler döndü ve bir videom var bununla alakalı. Scott dönecek olabilir. Ve izleyebilirsiniz videoyu, daha detaylı bir şekilde anlatıyorum orada. Eğer Scott Cawthon oyuna geri dönerse ve Security Breach'te spoiler verilen Into Madness oyunu çıkarsa belki bir ihtimal yine FNAF şahlanabilir. Bayağı önceden Into Madness adında çıkacak bir oyun söyleniyordu FNAF'la alakalı. Fredbear'la alakalı falan bir şey. Ve bu oyunu Scott Cawthon üstleneceğini söylüyorlardı. Gerçek mi değil mi tartışılır fakat Security Breach'in içerisinde Into Madness Scott Cawthon adında bir şey geçiyor. Bir dosya gibi bir şey geçiyor. Bir yazı geçiyor. Ya büyük ihtimal bu oyun çıkacak ve FNAF'a büyük bir hype kazandıracak. Ben öyle düşünüyorum ya da olmayabilir. Belli değil. Siz ne düşünüyorsunuz, yorumlarda belirtin bunları. Discord serverına da gelmeyi unutmayın. Orada da belirtebilirsiniz. Hayırlısı bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. 200 bine çok az kaldı. Videoda bir 7000 8000 like atarsanız çok mutlu olurum. Önceki videomu izlemeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.